Paris-Roubaix'deyim. Yani Paris-Roubaix yarışının finalinin olduğu Roubaix kentindeyim. Şu an etkinlik alanındayım. Burası tabii festival gibi. Büyük bir hata yaparak kahvaltı doğru düzgün bir şey etmedim. Dedim ki nasıl olsa alanda bir şeyler vardır. Ama yani Kuzey Fransa ve Flandre'nin sadece patatesten ve biradan oluştuğunu unuttuğum için ya da bu kafama bir türlü kazınmadığı için şu an bir de şey var tabii, şekerleme var. Sağ olsunlar, her şey şekerli. Şimdi işte hangi patates kızartmasının yanında hangi birayı sabahın 11'inde içsem diye düşünüyorum. İşte böyle küçük dertleri oluyor insanın buraya gelince. <coughs> Evet, sesim biraz bokumtırak çünkü Ronde'deki Danimarkalılar <coughs> bitirdi beni ya. Yanımda köhür köhür öksüre öksüre. Büyük ihtimalle onlardan bir gribal bir şey kaptım. O yüzden de böyle her yerim ağrıyarak bisiklete binemiyorum. Bu çok can sıkıcı oldu. Yani yaptığım en üzücü yurt dışı seyahati herhalde. Çünkü yani yarım performans geziyorum. TL Euro kurunu düşünürseniz yarım performans yapılması gereken şeyler var hayatta.